Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde de sizlere tan metodundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Adından da tahmin edebileceğiniz gibi söylediğimiz, yazdığımız değerin tanjantını bularak geriye döndürecek bir metot bu. Şimdi öncelikle bir yorum kısmı açalım ve diyelim ki tan. Tamam, bunu tanımlamak istersem de şöyle yazarım. Kendisine parametre olarak verilen sayı değerinin tanjantını bularak bulduğu değeri geriye döndürür diyorum arkadaşlar. Şimdi geldim, örneklendirmek istiyorum. Diyorum ki var sayı diyorum ve bunu 2'ye eşitliyorum. Benim elimde bir değişken var. Bunun değeri de 2. İçinde tuttuğu değer 2. Number 2. Tamam. O zaman bunun ben tanjantını bulayım. Öyle tanjantını bulmak için satır satır parametreler göndermiyorum ya da satır satır işlemler yapmıyorum matematiksel olarak. Yani bir kağıt üzerinde yaptığınız işlemleri burada artı, eksi, böl, çarp diye bir işlem yapmıyorum. Karesini al gibi bir işlem yapmıyorum da. Bunun için, yani tanjantı almak için gerekli olan metodu kullanıyorum. Ve sadece bu metodun içine parametre olarak sayı değerimi veriyorum ve sonucu geri alıyorum. Bu benim işimi kolaylaştırıyor. Şimdi geldim, diyorum ki sonuç isminde bir değişkenim var. Şöyle var sonuç diyorum arkadaşlar. Pardon. Şimdi var sonuç adında bir değişkenim var. Çünkü bu işlemden sonra çıkacak olan sonucu bu değişkende tutacak. Sonuç ifadesini bu değişkenin içine aktaracak. Geldim math nokta tan diyorum. Tan dedikten sonra da tanjantını almak istediğim değeri buraya gönderiyorum. Değişken olarak gönderdim şimdi. Yani 2'nin tanjantını alacağız ve bunu da dokümana yazalım diyerek benim sonucum bu sonuç değişkeninde dediğim için onu ekrana yazdırıyorum. Geldim ders 96'ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 sayısının tanjantı, 2 değerini gönderdim. 2 sayısının tanjantının sonucu buymuş. Eksi 2.185 diye devam eden bir değer. Şimdi bir de bunu değişken olarak değil de böyle sayı olarak gönderelim. Diyelim ki 4 diyelim. Buna da 4. 4'ün tanjantı neymiş? Bakalım. Geldim. Yeniden yükle diyorum arkadaşlar. 1.157'ymiş. Yani öyle devam ediyor küsuratlı bir şekilde. Arkadaşlar tanjant metodumuzu da böyle kullanıyoruz. Pardon, tan metodumuzu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.